Audition verdiğin zamanlar, şimdi gene artık art- zaten dünyanın her yerinde audition veriliyor ama ilk yıllara dönmek istiyorum. Seni en zorlayan şey neydi? Yani burada, eee, birkaç şey senden talep edilen, sonra senaryoyu gördün, görmedin, bilmeden gidip bir şeyler yapmak filan. Biraz bunları konuşmak istiyorum seninle aslında.
Ay, iki tane tecrübem var.
Hı.
Bir tanesi iyi bir tecrübe, <laughs> diğeri benim için çok kötü bir tecrübe ama bana sonra, yıllar sonra iyi bir şey öğreten bir tecrübe. İlki şeref meselesi.
Hı.
Ee, şeref meselesine işte e, mahallenin işte daha ürkek, e, baba baskısıyla yaşayan ve işte hani çok daha yaşıtlarına göre mutasip, sakin, işte sakatlığından dolayı da daha asosyal bir e, kızın, bir mahalle kızının bir şeyi geldi, audition'ı geldi. Ve Mine Güler sağ olsun beni işte bir audition'a çağırdı galiba, Kanal D iç yapımdı yanlış hatırlamıyorsam. Ve ben o audition'a tam olarak o kız gibi gittim. Yani kötü bir etek, hatta Emre'yle çalıştık işte bir ayağımın altına tabanlıklar koyduk ki hani böyle yürürken o kendiliğinden aksasın diye, saçım makyajım tamamen o kıza uygun. Hani normalde audition'lar hep en iyi halimizle gitmeye çalışırız ya. Tamamen role uygun bir şekilde gittim ve normalde evde çekmememe rağmen, hani evde çekince bu role girersin de işte bir yere giderken senin iyi halini görsünler istersin o işte şeyde yapımda.
Hı. Hı hı.
Tamamen o şekilde gittim. Saçım, makyajım derbeder halde, bir ayağım aksıyor falan, işte şey veriyoruz, audition veriyoruz ve pat İrfan Şahin oradaydı. <laughs> Ve ben topallamamaya çalışıyorum ki beni öyle sanmasın diye böyle.
<chuckles>
<laughs> Ondan sonra ve İrfan Şahin'i görüp şey demiştim orada. Beni hatırladınız mı dedim. Çünkü e, şeyi de benim çıktığım yarışmayı da İrfan Şahin yapmıştı. Sonra aa evet seni de yarışmadan hatırlıyorum dedi. Evet dedim, hatırlarsanız bana bir dizi sözünüz var. Ben o diziden bir aman şeyden yarışmadan birinci çıkmıştım. Ve normalde dedim siz bana dizi yapacaktınız ama yapmadınız. Ben sizin audition'ınıza geldim. O yüzden şu an alacağımı alacağım sizden dedim. <laughs> Ve rolü aldım.
O! Vay!
<laughs>